Merhaba arkadaşlar. yirmi altı Ocak Adana yarış programında karşınızdayım. Adana'da yedi koşulu, yedi koşulu programda Altılı Ganyan'da çalışmalarımda çıkarttığım safkanları sizinle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Adana ilk ayak handikap on beş koşu bin dokuz yüz metre mesafeli kum yarışında sekiz numaralı dokuz numaralı Persephone arkadaşlar kazanmasını beklediğim benim ilk atım. Sonrasında iki numaralı Ele-, Eleanor Rigby, üç numaralı Narlıca Güzeli, dört numaralı Cullinan ki çıktığı gibi koşuyu bitirmeye çalışacak olan safkanlar ama son, e, dokuz numaralı Persephone elli üç kilo ve Mücahit Bayır ile kazanmasını beklediğim safkan arkadaşlar. Persephone'nin bin dokuz yüzde koşudan ikincilikle ayrıldığı koşunun son metrelerini sizlere bir hatırlatmak istiyorum. Viraj dönüşünde grubun sonunda olan Persephone arkadaşlar koşudan ikincilikle ayrıldı.
yedi numaralı Merve ablanın liderliğiyle gelindi düzlüğe. Son dört yüz metreye girilirken fark bir boy kadardı. Şimdi dıştan yaptığı ataklarla beş numaralı Hollywood Girl geldi. Rakibini yakaladı. Ondan liderliği aldı ve koşunun yeni lideri beş numaralı Hollywood Girl oldu. iki yüze girilirken farkı da iki buçuk üç boy kadar yaptı. Dışarıdan yaptığı ataklarla sekiz numaralı Persephone de ikinciliğe sokulmak üzere. İçeride ise yedi numaralı Merve abla var. Sonları da beş numaralı Hollywood Girl önde geçiyor. Fark bu metrelerde yine üç boy kadar. Koşuyu da beş numaralı Hollywood Girl kazanıyor. sekiz numaralı
bin dokuz yüzdeki koşusundan ikincilikle ayrılan dokuz numara Persephone kazanmasını beklediğim ilk atım arkadaşlar. iki numaralı Eleanor Rigby bin dokuz yüzdeki iki sıfır beş altmış sekizlik derecesi ile ikinci atım arkadaşlar. Sonrasında çizgi çekip üç numaralı Narlıca Güzeli, dört numaralı Kulin'i değerlendirebilirsiniz. İkinci, üç, ikinci ayak. Maydan koşu. iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre mesafeli kum koşusunda arkadaşlar. dokuz numaralı Zıda, iki numaralı Grey Shadow, yedi numaralı Prens Atlas arasında bir koşu geçmesini bekliyorum arkadaşlar. Ayağını çabuk safkanların bir arada olduğu koşuda arkadaşlar. yedi numaralı Prenses Aslı, iki numaralı Grey Shadow ve dokuz numaralı Zıda arkadaşlar ilk koşularında tabela içerisinde yer alan safkanlar. dokuz numaralı Zıda ilk koşusunda önde gideni yakın takip edip koşudan ikincilikle ayrıldı arkadaşlar ki koşuyu Birdnest çıktığı gibi kazanmıştı arkadaşlar ilk ayakta.
Zıda'dan sonra Grave Shadow'a baktığımızda arkadaşlar Zıda gibi bin iki yüzde bir on altı on beş ile beşinci ayrı-, ayrıldığı koşuda arkadaşlar e, önde gideni yakın takip edip koşudan beşincilikle ayrılmıştı. iki numaralı Grave Shadow kim? E, Prens Atlas'ın ilk koşusuna baktığımızda bin iki yüzde bir on yedi sıfır dörtlük derecesiyle üçüncü olduğu koşuda arkadaşlar Red Orchestra'nın kazandığı koşudan üçüncülükle ayrılmıştı. üç numaralı Prens Atlas. Koşuyu şöyle bir hatırlayalım arkadaşlar.
Beyaz bayraktan iki boy kadar geride iki numaralı Copperland sırasıyla Safkanlar virajı dönüyor. beş numaralı Red Orchestra iki boy farklı önde. İkincilikte dört numaralı Prince Atlas var. Bu taylardan yaklaşık beş boy kadar geride bir numaralı Anta sırasıyla Safkanlar son dört yüz metreye girdi. İç kulvara yakın beş numaralı Red Orchestra iki boy farkla liderliğini sürdürüyor. Dışında dört numaralı Prince Atlas var. Son iki yüze gidilirken aradaki farkı dört boya kadar çıkardı beş numaralı Red Orchestra sonlara doğru temposunu artırıyor ve fark altı yedi boy oluyor. İkincilikte dört numaralı Prince Atlas var. Daha geriden altı
Prens Atlas'ın sonlara doğru performansı düştüğü için koşudan ikincilik, üçüncülükle ayrıldı arkadaşlar. İkinci ayakta dokuz numaralı Zıda, yedi numaralı Prens Atlas ve iki numaralı Grave Shadow kuponumda olacak safkanlar arkadaşlar. Üçüncü ayak handikap on beş koşu. dört yaş Arapların bin üç yüz metre mesafeli kum koşusunda arkadaşlar. İki koşusunu kazanan üç numaralı Yiğit Kardeş ilk atım. Sonrasında dokuz numaralı Fırat Baba ve bir numaralı Can Katan'a dikkat arkadaşlar. Kendisi gibi ayağına çabuk safkanların olduğu koşuda altmış kilo ve Saadettin Poyraz ile Boyraz ile çıktığı gibi koşuyu bitirmeye çalışacak bir numaralı Can Katan'a dikkat diyeceğim arkadaşlar ki Yiğit kardeşe baktığımızda stil olarak önde gidenleri yakın takip edip sonlardaki etkili ataklarıyla koşuyu kazanma başarısı gösterdi. Hem bin iki yüzde hem de bin dört yüzde Adana'da arkadaşlar ve bin dört yüzde bir otuz dokuz yirmi iki ile kazan-, kazandı arkadaşlar. Fırat Baba Ankara'da birinci bir kırk dokuz kırk yedi ile kazandıktan sonra Adana'da bir otuz iki on ile koşudan üçüncülükle ayrıldı. Fırat Baba arkadaşlar. sekiz numaralı Fırat Baba, bir numaralı Can Katan yabana atılacak bir performans değil arkadaşlar ki Can Katan'ın performansına baktığımızda son koşusundan üçüncülükle ayrıldı. Ankara'da bin beş yüzde kumda kazandı. Kum performansına baktığımızda arkadaşlar Can Katan'ın iki tane birinciliği bin iki yüzde ve bin beş yüzde birinciliği olduğunu görüyoruz arkadaşlar ki kazandığı bin beş yüz metre mesafeli koşuyu şöyle bir hatırlatmak istiyorum arkadaşlar.
Numaralı Şef Nuri son viraj dönüldü. Son dört yüze iki boy farkla bir numaralı Can Katan önde girdi. Bariyeri tercih dedi. İç kulvarı dört numaralı Kumma önde kaçan bir numaralı Can Katan'a yaklaşmaya çalışıyor. beş boy kadar geride de beş numaralı Şef Nuri üçüncülüğe girdi. Son iki yüz metreye doğru orta kulvarda iki boy farkla bir numaralı Can Katan önde. İçerideki dört numaralı Kumma saldırıyor. beş boy geride Şef Nuri var. Son yüz metreye doğru dört numaralı Kumma etkili geliyor. bir numaralı Can Katan her geçen metrede yaklaşıyor. Can Katan yarım boy, bir boy farkla lider, içeriden Kumma geliyor. Can Katan aynaya yaklaşıyor ve potayı da buluyor.
bin beş yüze çıktığı gibi Cankatan kazandı arkadaşlar. Dolayısıyla da altmış kilo olduğu koşuda liderliği kimseye vermeyip koşunun liderliğini alıp bin üç yüz metre mesafeli koşuda etkili bir yarış koşmasını beklediğim safkan bir numaralı Cankatan. Sonrasında üç numaralı Yiğit Kardeş, sekiz numaralı Fırat Baba kuponunda olacak safkanlar arkadaşlar. Dördüncü ayak. dört ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metre mesafeli kum koşusunda on numaralı Hayalet Kız bin dokuz yüz metre mesafeli koşuda çıktığı gibi koşuyu bitirmeye çalışacak olan safkan arkadaşlar. altı numaralı Malones ve dokuz numaralı Trilya'da rakipler arkadaşlar. Son koşusunda iki bin yüz metre mesafeli koşudan ikincilikle ayrılan Ekilüsü Wrong Runner'ın kazandığı koşudan son metrelerde koşuyu kaybeden iki numaralı Hayalet Kız yarın etkili bir yarış koşmasını beklediğim safkan arkadaşlar. Malones'in Adana performansına baktığımızda arkadaşlar iki bin yüzde iki bin yüz metre mesafeli koşuyu kazandığını görüyoruz. bin beş yüz metre mesafeli koşuyu kazandığını görüyoruz. Adana'da bin dokuz yüzde iki sıfır iki doksan ile yine kazandığını görüyoruz arkadaşlar. Flying Bird, Victory Promise, Arrow gibi safkanları geçtiğini görüyoruz. Adana'da Malones'in genel performansına baktığımız zaman arkadaşlar üst üste kazandığı koşular sonrasında İstanbul'da iki bin metre mesafeli Ayasofya koşusunda koşudan üçüncü olarak ayrıldı. Flashing Girl koşuyu kazanırken Prior koşunun ikincisi olduğunu unutmayalım arkadaşlar ve Adana'nın yine etkili safkanlarından biri olan Trilya, dokuz numaralı Trilya son koşusunda starttan geç çıkınca arkadaşlar koşudan üçüncülükle ayrıldı. Yarın yine etkili bir yarış koşmasını beklediğim safkanlardan bir tanesi dokuz numaralı Trilya ama on numaralı Hayalet Kız. Alternatif bankolarımdan bir tanesi, rakibi de altı numaralı Malons ve dokuz numaralı Trilya.
Beşinci ayak Maiden koşuda arkadaşlar. yedi numaralı Şapşı çıktığı gibi bin iki yüz metre mesafeli koşuyu kazanacak olan safkan arkadaşlar ki son koşusunu, ikinci olduğu koşuyu son metrelerini şöyle bir hatırlayalım arkadaşlar.
King of Solid farkı bir boya düşürdü. sekiz numaralı Tırmıl Efes'i, üç numaralı Gökbakırhan. Daha geride dokuz numaralı Zirkon Kırtay önlere gelmeye çalışıyor. İç kulvardan yüklendi mücadelede sekiz numaralı Tırmıl Efes'i, dışındaki yedi numaralı Şapsı'yı yakaladı. İki tay ön planda. Bariyer dibine yakın sekiz numaralı Tırmıl Efes'i az farklı öne geçti. Dışındaki yedi numaralı Şapsı mücadeleyi bırakmıyor fakat bir boy kadar sekiz numaralı Tırmıl Efes'i önde. Rakiplerinden kurtuldu bu ikili. yedi numaralı Şapsı rakibini tekrar yakalamaya çalışıyor fakat farkı iki buçuk üç boya kadar çıkardı. Tırmıl Efes'i isimli tay koşuyu sekiz numaralı Tırmıl Efes'i Vedat Abiş'le kazanıyor. yedi numaralı Şapsı ikinci.
Şapsı koşudan ikinci olarak ayrıldı arkadaşlar ve beşinci ayakta koşuyu kazanmasını beklediğim safkan rakibi tek yazmayacak iseniz bir numaralı Alat Far yüz yedi gündür koşmuyor olsa da yine, e, Şapsı gibi çıktığı gibi koşuyu bitirmeye çalışacak olan safkan. Son ayak şartlı üç koşu iki bin yüz metre mesafeli kum koşusunda arkadaşlar. altı ay sonra koştuğu koşudan ikincilikle ayrılan on iki numaralı Texas Ranger'ın Müslüm Çelik ile koşuyu kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Benim kuponumda tek olacak safkan on iki numaralı Texas, Texas Ranger. Sonrasında az at yazmak istiyorsanız bir numaralı Çekodayı'ya dikkat. altmış üç kilolarla koşup iki bin yüzde iki bin iki yüz metre mesafede kazandığı koşuları sonrasında Adana'ya geliyor arkadaşlar. yüz altmış gündür koşmuyor olsa da bir numaralı Çekodayı etkili bir yarış koşabilir. sekiz numaralı Beykoz Ahmet Çelik ile favori olduğu koşu sonrasında Adana'daki koşuya katılıyor arkadaşlar. Dikkat diyeceğim safkan. on iki numaralı Texas Ranger'ın kazanmasını bekliyorum. Son ayakta eğer Texas Ranger'ı tek yazmayacak iseniz burada yazılacak safkan çok arkadaşlar. Yılmazhan, Kırcaali, Goving, Kuampo, Ünsalhan öne gitmeyi seven ayağına çabuk safkanlar arkadaşlar. Sonlarda etkili gelecek olan on iki numaralı Texas Ranger henüz maiden bir at. on bir numaralı Alcantros, bir numaralı Çekodayı, sekiz numaralı Beykoz etkili yarış koşabilir. Yani zor bir koşu arkadaşlar son ayak. Kısaca özetleyecek olursak ilk ayak dokuz numaralı Persephone, iki numaralı Eleanor Rigby. İkinci ayak dokuz numaralı Zıda, yedi numaralı Prens Atlas, Atlas, iki numaralı Grey Shadow. Üçüncü ayak üç numaralı Yiğit Kardeş, bir numaralı Can Katan, sekiz numaralı Fırat Baba.
Dördüncü ayak on numaralı Hayalet Kız. Alternatif bankolarından bir tanesi. altı numaralı Malons. Sevdiği pist ve mesafeye çıkıyor. Dikkat. Beşinci ayak, beşinci ayak yedi numaralı Şapşı. Kazanmasını beklediğim tek atım. Son ayakta on iki numaralı Texas Ranger. Sonrasında istediğiniz safkanı yazabilirsiniz arkadaşlar. Videolarımızı beğenen elleriniz dert görmesin. Sizin yazdığınız atlar sizin için koşsun. Sizin yazdığınız atlar ganyan olsun. Adana'da hepinize bol şanslar arkadaşlar.